Kankiki, kankaka, konkoko.
Kankiki, kankaka, konkoko.
La li li, la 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 la, lo lo lo.
La li la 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 lo lo. Aa, mama, kankaka.
Taşları alıyoruz, üçe bölüyoruz, kaçıyoruz.
Olur tabii. <laughs> Benim yapım müsait zaten böyle şeylere.
<laughs> Kız Fatma, az kaşar değilsin ha.
Yaklaş bakayım sen. <laughs> Yaklaş. Alnında ne yazıyor senin? Küçük orospu. Ay nereden geldi kız aklına onu yazdırmak?
Fatma, bana domuz eti yedirdiler.
Sıçarsın geçer, üzülme.
Bu ne tertip?
Boyoz, yumurta. Budur. Kardeşim benim. Korkma, korkma. Hadi oğlum, hızlı oğlum, hadi oğlum. Hadi 10 saatte ver. Ver. Bardağa bak şimdi. Fil gibi amına koyayım.
İyi, iyi.
Sana söyleyeceklerimi kimseye söylemiyorsun. Sadece ikimiz arasında kalacak, tamam mı? Sonuçta sen de kendini biliyorsun. Yani malsın, geri zekalısın, alkoliksin, bağımlısın, tam bir ırz düşmanısın. Hiçbir işe yaramazsın. Yani bir baltaya da hesap olamayacak kadar soysuz bir hıyarsın. Şans eseri gelmişsin bu dünyaya, onu da geldiğin anda kaybetmişsin. Gelmesen daha iyi olacakmış, gelmişsin.
Allah razı olsun Fatma ya. Yani şu güzel cümleleri senin ağzından duymak bana gurur verdi be.
Rica ederim.
Çakallarla Dans 7, 6 Aralık'ta sinemalarda.